Herkese günaydınlar. Öncelikle Tera Yatırım ailesi olarak dün meydana gelen deprem nedeniyle İstanbul'a ve depremi hisseden herkese büyük geçmiş olsun diyoruz. Temennimiz tekrarlarının yaşanmaması yönünde. Ekonomik takvimine başlayacak olursak bugün yurt içinde reel kesim güven endeksi, imalat sanayi kapasite kullanım oranı ve sektörel güven endeksleri açıklanacak. Küreselde ABD'nin dayanıklı mal siparişleri ile haftalık işsizlik maaş başvuruları izlenecek. Dün yurt içi piyasalar 23 Nisan Çocuk Bayramı nedeniyle kapalıydı. BIST100 endeksi salı günü %0,10 eksi de 9312 puandan kapanış yaptı. Endekste yukarı yönlü hareketlerde izleyeceğimiz direnç seviyeleri 9450, 9600 ve 9750 olurken aşağıda 9200, 9000 ve 8850 seviyelerinin destek olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Küresele baktığımızda ABD borsaları ve vadeliler pozitif seyrederken Asya'da karışık bir görünüm var. ABD Başkanı Trump'tan yeni açıklamalar var. Birçok ülkeyle gümrük tarifeleri konusunda aktif şekilde görüşmelerin devam ettiği, Çin ile adil bir anlaşma yapabileceklerini söyledi. Çin ile anlaşana kadar tarifelerin indirilmeyeceğini, otomobil tarifelerinde ise herhangi bir değişiklik düşünmediğini aktardı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat gelecek ay ABD'ye yapacağı ziyarette %10 olan gümrük tarifelerinin kaldırılmasını talep edeceklerini aktardı. Bu arada Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ABD Hazine Bakanı ile bir görüşme yaptı. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın da katıldığı görüşmenin oldukça yapıcı şekilde geçtiği aktarıldı. Trump'tan Çin'e yönelik nispeten iyimser açıklamaların gelmesi ve kar satışları altın fiyatlarının rekor serisine ara vermesine yol açtı. Fiyatlar dün %3'ten fazla geriledi. Ons altın salı günü 3500 doları aşmıştı. Bu sabah güne 3300 dolardan başlıyor. Gram altın 4100 lira sınırında. JPMorgan'dan ise yeni bir tahmin var. Altının ons fiyatının bu yıl sonunda 3675 dolar, gelecek yıl ise 4000 doları aşacağı tahmin edilmiş. Dolar TL güne 38.28, Euro TL 43.51'den başlarken Euro dolar paritesi 1.15'ten 1.13'e gerilemiş durumda. Herkese bol kazançlar diliyoruz.